Abi saat bir demedik mi biz ya? Bir dedik. Saat bir çeyrek geçiyor. Nerede Ali abi?
Yarasak mı Ali abi?
İkinci bölümde lafa çakıyordunuz ama. Yok. Eşek saatine denk gelme. Eşref saatine denk gel. Aşiyan yollarında. Heh, geldi ya. Geldi. Gerek kalmadı. Ali abi. Buradayız. Hazırız, seni bekliyoruz. Niye geç kaldın abi?
Geç kaldım, neye geç kaldım bir sor.
Sor, bir sor.
Örümcek, örüm, örümcek ağını hazırladım geldim.
Soruyorum, sormuyorum. Hakikaten ya. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Bütün detaylar var.
Evet.
Konuştuğumuz gibi.
Evet.
Çok güzel. Halis abi, aynen.
Halis abi bize on beş dakika zaman verirseniz bir son rötuşları yapalım, üstünden geçelim, sonra başlayalım.
Üstünden geçelim abi.
Zamanımız sırlanmasın.
<laughs> Allah razı olsun.
Biz en sonunda sır olup gideceğiz bu alemden zaten.
Sır alacağız abi, aynen.
Sır baba.
Eyvallah.
Türbemize çaput bağlamasınlar bari.
Tamam, başlamadan önce ben çay alayım geleyim.
Tamam.
Ya da Tokluoğlu mu getirir? Tokluoğlu getirir misin çay?
Sen getir abi ben çay.
Tamam, ben getireyim.
Artiste bak, adamlar çay istiyor.
Kendin pişir, kendi ye.
Abi. Çayları da aldım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Pandemi diyorsun.
Sen seversin stik şeker. Abi çok şey yapmayalım, hemen on beş dakikaya girmiş olalım da.
Şimdi bu espri boşa gitti ama. Şimdi kayıtta değiller ya. Birinci bölüme atıf oldu ama.
Evet, değil mi? Hakikaten ya.
Gerçi şey ya. Şimdi ben mesela atsam tutsam ne olacak? Zaten benim sesim genel olarak kötü. Yani mikrofon kötü ya. Her bölüm diyorlar.
Ama mikrofon değişti galiba değil mi arkadaşlar?
Dur lan, uyandırma, uyandırma.
Değişti değişti senin.
Ha, o zaman neyse biraz ben oto, otosansürlü konuşayım.
Sesin artık. Sesin artık gidecek Ali abi.
Gidecek diyor.
Sesini bütün Türkiye dinleyecek Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım.
Şunu bir yer açalım. Ee,
Oo.
Allah razı olsun. Saadettin Bey bizle ilgileniyor.
Allah razı olsun.
Dur tamamlayayım senin çayını bari de. Farkında mısın? Dört bölümdür burada çalışıyoruz. Hep buradan bir şeyler çıkıyor. En son bölümde burada çekeceğiz yani Allah'ın izniyle.
Evet. Evet. Mekanın bereketinden istifade edelim değil mi?
Eyvallah. Şimdi savaş edebiyatını konuşacağız ya.
Tamam.
Yani savaş edebiyatı derken aslında savaş, savaşın edebiyata kattıkları, savaşın sanata kattıklarını konuşacağız.
Evet.
Diyorum ki bu programı biz iki üç hafta önce yapmış olsaydık, Azerbaycan zaferinin üzerine gelmiş olsaydı, hem gündemden de çıkmamış olurdu. Güzel olmaz mıydı?
Bizim gündem gibi bir derdimiz var mı?
Yani yok tabii ki de ama adamlar neticede destan yazdılar orada be abi.
Zaten onun için destandan başlıyoruz ya.
Destandan mı başlıyoruz?
Tabii destandan başlıyoruz.
Ha evet, destan.
Bak destan ne? Destan, milli duyguların ağırlıkta olduğu yazılmış manzum eserler. Aslında kahramanlıkları anlatıyor. Yani eskiden beri hep zaten devam eden, işte kaç asırdır yazılmış olan şeyler. Yani güncel bir şey değil esas.
Peki bir şey soracağım. Destan bize özgü bir şey mi? Yani Türklere özgü bir şey mi? Yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Destan bütün milletlerde olan bir şey. Şeyi hatırla, İlyada ve Odessa Truva Savaşı'ndan da bahseder. Truva Savaşı'nda Truva'nın meşhur komutanı Hektor var.
Hı.
Kardeşi Paris var.
Meşhur filmi vardı hani.
Aynen, film var. Bir de işte Yunan ordusunun meşhur komutanı Aşil'in üzerinden devam eden bir Aşil.
Aşil. Tendon.
O oradan geliyor zaten.
Allah Allah.
Prens Paris Aşil tendonundan vurmuş okla.
He, şu meşhur Brad Pitt'in ölme sahnesi.
Aynen. O gerçekte olan bir şey. Efsanede olan bir şey.
Ölüyor muydu ya abi o sahneden sonra?
Tabii adam oradan dolayı hareket edemiyor. Orada gelip öldürüyorlar. Adamlar kendi destanlarında olan mitolojik kahramanlarını tıpta bile kullanmışlar.
Bizde de kahraman var.
Gerçi bizimkiler de artık yeni nesil inşa edilen yerlerde, silahlarda, aletlerde isimleri kullanmaya başladılar ya.
Eyvallah. Destan dedik ya. Mesela Oğuz destanı vardı.
Oğuz destanı var.
Ergenekon destanı var.
Ya bu Ergenekon'a bir taraftan laf vurmak istiyorum. Çünkü yani FETÖ'cüler hem işte imam hem himmet hem hizmet bir sürü kavramı, kavramı sığlaştırdılar, zarar verdiler.
Evet, birçok değerimizin
Bir de Türklerin demirden dağlara eritip de çıktığı meşhur destanı tutuyorsun sen bir komplo davaya kullanıyorsun.
kesinlikle.
Ergenekon ismini artık kullanmak maalesef böyle.
Kesinlikle. Neyse bir dakika. Şey burada burada şey derim ama. Abi tamam dallandırmayalım derim. Demesem mi yoksa?
De zaten ben hep dallandırıyorum. Ben sana bir dal budakla geleceğim de sen göreceksin.
Eyvallah.
Dede Korkut'umuz var. Dede Korkut eliyle anlatılmış olan kahramanlık hikayeleri var.
Tepe, tepe gözlü olan var.
Mesela Dede Korkut'u kime anlatıyor? Dede Korkut'u çocuklara anlatıyor aslında. Yani sonraki nesillere aşılamak maksadıyla yapılmış bir şey.
Hmm. Yaşlı bir karakteri temsil ediyor zaten.
Tabii yaş, yaşlı.
Ve torunlarına önceki gördükleri şeyleri anlatıyor.
Aslında obadaki mesela obadaki çocukları anlatıyor.
Mesela Ergenekon'u anlatıyor işte. Oğuz Khan destanı.
Tepegöz'ü anlatıyor. Onun karşısında Basat'ın kahramanlığını anlatıyor.
Evet.
Yani orada duruş sahibi olmayı da vermiş oluyorsun. Sadece kahramanlığı vermiş olmuyorsun. Bir duruş sahibi olan bir milletten bahsediyorsun. Sonra Gazavatname var. Gazavatname'yi birinci bölümde kameraya bakıp anlatmıştım ya. Bir daha anlatmama gerek var mı?
Yok tamam oturdu artık Gazavet'ten.
Ha, oturdu. Tamam. Battal Gazi Cenkleri var. Hazreti Ali Cenkleri var. Kahramanlık aslında hep vardı. Biz bugün daha çok milli değerler üzerinden değerlendiriyoruz destanları ama destan aslında ortak bir havuzda toplanmış olan insanların ortak değeri. Yani bu İslami de olabilir, milli de olabilir.
Bunlar
Milli dediğimiz şey Fransız İhtilali'nden sonraki milliyetçilik akımıyla oluşan milliyetçilik değil. Genel mahiyetiyle baktığımız zaman bizde mesela gayrimüslimler ve Müslümler diye ikiye ayrılma var ya, millet Müslüman milletidir. Eskiden itibaren genel kanaat. Sonradan Türklük ve benzeri farklı millet kavramları ortaya çıkıyor.
bir şey soracağım. Bunların hepsi savaşın kattığı şeyler değil mi yani? Savaşla birlikte.
Şimdi destanı niye yazarsın veyahut da işte onun sonrasında oluşan milli marşları niye yazarsın? Bir zafer vardır, bir kahramanlık vardır. Onu sonraki nesillere aktarmak istersin. Senin genel karakterini anlatır o. Ona örnek alsın istersin.
Eyvallah.
Mesela Bamsı Beyrek gibi karakterler oluşur.
Abdurrahman Gazi.
Gibi karakterler oluşur ve bu karakterler üzerinden sen bir olgu verirsin. Veyahut da bir zaman geçmiştir üstünden. O geçen zamanla beraber tarihi hatırlatırsın. Ağıt yakarsın. Tamam, ağıt da önemli bir karşılık.
Evet. Ağıtlar, türküler aynı şekilde.
Türküler.
Kesinlikle. Neler mesela H on beş türküsü var. Buraya da yazmıştık gerçi.
Aynen. Şimdi H on beşlisi, Çanakkale türküsü, yani savaşın sonunda yakılmış olan ağıtlar, geri döneme diyen insanların üzerinden yazılmış. Veyahut da gidip o kahramanlığı göstermiş, artık şehit olmuş maalesef. Yani Geride kalan için maalesef. Giden için zaten şehadete erdiler.
Bana biraz şey hissettiriyor. Merhum Neşet Baba, Neşet Ertaş, Allah rahmet eylesin. Bir programda şey demişti. Çekmediğimiz hiçbir derdin türküsünü yakmadık.
Heh.
Yani savaşta da aslında böyle bir şey var.
Aynen.
Yani adamlar bir şeyler görmüşler.
Aynen.
Bir kahramanlık veya işte ne bileyim bir acı. Onun üzerine dertlenip bir şeyler üretmişler ve biz yüz beş yıldır hala aynı türküyü biliyoruz ve okuduğumuz zaman aynı acıları hissediyoruz belki.
Şimdi edebiyatta karşılığı var. Manzum eserlerde destanlar. Sonradan bunun manzum eserlerin yanında bir de nesir eserlerde karşılığı oluşmaya başlıyor. Şimdi kurgusal olanları var. Yani doğrudan bir kahramanlık üzerine yazılmamış ama bir kahramanlığı veyahut da bir sosyolojiyi anlatmak için yazılmış eserler var. Savaş ve Barış gibi. Veyahut da Birinci Dünya Harbi'nden sonra yazılmış olan eserler var. Mesela işte Tarık Buğra'nın Küçük Ağası gibi. Veyahut da yeni bir milli şuur, yeni bir milli şuur oluşturmak isteyen, aynen Ömer Seyfettin'in Balkan Harbi.
Ömer Seyfettin'in işte Balkanlardaki şey.
Onun şöyle bir özelliği daha var. Yeni Edebiyat Hareketi deniyor ona. Öyle bir dergi de var, Yeni Edebiyat. Bununla alakalı Karabatak'ta bir dosya çalışması yapılmıştı. Ömer Seyfettin şey var, hatırası bir sayı yapıldı. Orada da onu çalışmıştım. Ömer Seyfettin merkezi İstanbul olan edebiyatı, merkezi halk olan, millet olan bir edebiyata tebdil ettiği için yeni bir edebiyat akımını da başlatıyor. Bildiğimiz ilkokul kitaplarında bile okuduğumuz Kaşağı ve benzeri birçok öyküsü aslında Balkan Savaşı'nı, Balkanlardaki ayrılıkçı unsurlara karşı yürütülen mücadeleyi anlatan eserler. Kemal Tahir'in Devlet Anası var. Yeni bir milli şuuru aktarmak için yazılmış olan Osmanlı'nın kuruluş dönemini anlattığı eseri. Yine Birinci Dünya Harbi'nin sonrasında o mütareke döneminde İstanbul'un işgal edildiği dönemi anlatan Esir Şehrin İnsanı, Mahpusu eserler var. Çanakkale döneminde Büyük Hatıra var. Bunu şeyde de konuşmuştuk, hatırlarsın. Radyodaki programda da konuşmuştuk. Harp Mecmuası diye bir mecmua çıkarıyor.
Evet.
Harbiye Nazırlığı, yani bugünkü adıyla Genelkurmay ve Milli Savunma Bakanlığı'nın birleştiği çatı o.
Var.
O işte yirmi yedi sayı çıkan bir mecmua. O dönemde bir de Heyeti Edebiye diye, Edebiyat Heyeti diye bir heyet, on dört on beş kişilik bir heyet cepheye gönderiliyor.
Hmm.
Geziyorlar. Bolayır'da işte Namık Kemal'in, işte Süleyman Paşa'nın kabrini ziyaret ediyorlar. Oralar bombalanmış, harap olmuş. Arkasından cepheleri geziyorlar. Hatta Mustafa Kemal'le falan da görüşmelerine dair vesikalar var. O dönemki birçok komutanla görüşme yapılmış. Oradan döndükten sonra eser yazsınlar diye yazılmış eserler var ama çok nitelikli, çok halkı coşa getirecek, heyecana getirecek şeyler kaleme alınamıyor. Mehmet Akif o dönemde bir bakıyorsun Berlin'de, bir bakıyorsun Necit'te ama onun yazdıkları başka bir çığır açıyor.
Evet. Yani orayı belki göremiyor an be an, hani o edebi kurulun içerisinde değil ama orada yani farklı yerlerde de olsa orayla dertlenip farklı şeyler üretiyor.
Tabii. Mehmet Kaplan Hoca diyor ki, Mehmet Kaplan biraz fikri olarak Mehmet Akif'in özgün olmadığını düşünen bir adamdır. Tevfik Fikret'le çok iletişim içinde olduğunu düşünüyor eserlerinin ama şu hakkını teslim ediyor. Diyor ki Akif'in eseri samimi olduğu için ayakta kalan on iki oldu. Zaten e, Akif'in o safahatın başında da samimiyettir ancak hüneri diyor kendi eseri için.
O samimiyet en büyük unsuru tabii ki büyük bir sanat eseri. Asım özellikle. Ama onun için Mehmet Akif'in arşı deniyor. Ulaştığı son en yüksek nokta manasına gelen tabirler de kullanılmış. Sadece sanat eseri olarak edebiyatı baz alamayız. Müzik de var. Müziğin sanata etkisi de var.
Evet.
Mesela Mehteran'ımız var.
Kesinlikle.
Yani savaşa giderken bir heyecan katıyor hem askere hem karşı tarafa korku katıyor.
Mesela şeyi merak ettim. Bu ilk milli marş ne zaman yazılıyor? Yani kim döneminde yazılmış milli marşımız?
Aslında tabii İstiklal Marşı değil.
Herhalde İstiklal Marşı değildir ilk milli marşımız.
Şimdi Fransız İhtilali'nden sonra tabii var.
Osmanlı dönemindeki marşlara belki değinebiliriz.
Şimdi Fransız İhtilali'nden sonra milli devletler oluşmaya başlıyor ve arkasından milli marşlar yazılmaya başlıyor. Yani seremonilerde, merasimlerde kullanılan marşlar inşa edilmeye başlıyor. O dönemde daha evveli de var.
Abdülhamit dönemi falan mı?
İkinci Mahmut'tan itibaren bununla alakalı çalışmalar var. İşte o dönem yazılmış Hamidiye gibi, Aziziye gibi Abdülaziz döneminden de. Sonrasında Reşadiye gibi marşlar var. Bunlar seremonilerde, yurt dışındaki temsil merasimlerinde kullanılan marşlar. Burada bayram selamlığında falan da kullanılan marşlar. Ama bunlar Batı müziği tarzında, yani bize özgü bir tarzı taşımıyor. İlk gayri resmi milli marşımız Ordunun Duası. Ali Rıfat Çağatay'ın bestelediği Mehmet Akif'in şiiri. Ee, Allah rahmet eylesin.
Her ikisine de rahmet olsun.
Akif'le alakalı hatta önümüzdeki ay belki bir program düşünebiliriz. Vefat yıl dönümü ya, Aralık ayı.
Evet. Güzel olur.
Akif'le alakalı bir geniş değerlendirme yaparız. Orada belki daha farklı şeyler konuşuruz ama Ali Rıfat Çağatay'ın bestelediği eserin şöyle bir özelliği var. İsmet Paşa, Batı Orduları Komutanı, onun adıyla yazılmış bir tamim genelgeyle bütün ordu karargahlarına gönderiliyor. Deniyor ki bu eser karargahlarda okunacak milli marş olarak. Daha o zaman İstiklal Marşı çalışması yapılmamış, yarışma açılmamış, Akif İstiklal Marşı'nı yazmamış. Dolayısıyla ilk gayri resmi eser o. Hatta radyoda da okumuştun ya.
Yılmam ölümden yaradan askerim, orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var ölürüm isterim, yurduma tek düşman ayak basmasın. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler, Allahu Ekber, gökten şehitler, amin, amin. Allahu Ekber, amin, amin. Allahu Ekber, gökten şehitler. Bir kublesini okurum abi programda.
Tamam.
Kayıda girdiğimiz zaman çok uzamasın yani. Müzikle ilgili neler yazdık biz? Ali Hanov var.
Tabii müzisyen olarak senin orada biraz daha bilgileri aktarmanda fayda var.
Tabii kesinlikle. Ali Hanov, Çeçen müzisyen. Birçok önemli marşa, önemli besteye.
Şu Sevdamızın Çeçenya'da Türkçe'ye çevrilen eseri.
Tabii onun onun bestekarı aynı zamanda. Bir otel odasında şehit ediliyor. Yani aslında müziğin çok farklı bir etkileşim alanı var. Yani iletişim alanında da kullanılıyor diyebiliriz yani. Adam şimdi bir müzik yap- yapıyor ve bütün halkı arkasına alıyor. Ve yani motivasyon kaynağı oluşturuyor.
O yüzden de rakipler bu alanları birer tehlike unsuru addediyor. Ve işte Ali Hanov şehit ediliyor. Bu uğurda gidiyor.
Kim var başka?
Ee, Emirhan Nuhanoviç,
Hmm. Bosna.
Saraybosna, Bosna Savaşı, Aliya Bilge Kral, merhum. Mesela hiçbir haber kanalı, hiçbir basın kaynağı içeriye girip haber yapamıyor. Ama Bilge Kral çok farklı bir şey yapıyor. Emirhan Nuhanoviç üzerinden bir orkestra kurmasını istiyor ve bir konser tertip etmesini istiyor. Dünyaca ünlü müzisyenlerin katıldığı bir konser tertip ediliyor ve orada evet bir konser yapılıyor. Tabii ki de bütün basın işte kanalları da içeriye girmiş oluyor. Orada Bosna'da bir zulüm yapıldığı ve Bosna Savaşı'na farkındalık uyandırılıyor. Mesela Güney Amerika'da Victor Jara diye bir müzisyen var.
Ha, onu sanki anlatmıştın.
Evet, aslında yazmıştım. Bununla ilgili bir yazı yazmıştım ben.
Ha evet doğru.
Sanatın Ötesinde Müzik diye bir yazı yazmıştım. Bir yerde de paylaşıldı o. Victor Jara Güney Amerika'da yine aynı şekilde kendi halkının işte mazlumların sesi oluyor. Çok önemli eserleri var mesela, manifestosu var. İnsanlar o müziğin peşinden, aslında sadece müziğin değil, orada bir karşılığı var. Onun, o adamların söyledikleri, işte Victor Jara'nın da söylediği bir karşılığı var halkta. Yine aynı şekilde çok farklı, feci bir ölümle neticelenmiş oluyor.
Feci derken?
Gitar çalıyor Victor Jara, parmaklarını kırıyorlar.
Oo.
Yani bunu hep rakipler birer tehlike unsuru da, unsuru olarak da görüyor.
Aa.
Müziği ve işte veya belki edebiyatı yine aynı şekilde.
Şey, Azerbaycan'dan girdik ya, Azerbaycan'a şuradan bir yerde tekrar bağlanmış olabiliriz. Birinci Dünya Harbi sırasında Azerbaycan toprakları işgal ediliyor. O dönemde Ahmet Cevat, o meşhur Çırpınırdı Karadeniz diye bildiğimiz eseri yazıyor. Selam Türk'ün bayrağına, oradaki Selam Türk'ün bayrağına denilen şey Kafkas İslam Ordusu'nun gelmesi.
Selam Türk'ün bayrağı.
Kafkas İslam Ordusu gelip bölgeyi kurtarıyor. Hatta bin dokuz yüz on dokuzda ilk Türk Cumhuriyeti olan Azerbaycan Muhafazakar Türk Cumhuriyeti kuruluyor. Sonra tabii tekrardan Bolşevikler ihtilalden sonra o bölgeyi ele geçiriyorlar. Bir müddet sonra da Ahmet Cevat'ı kurşuna diziyorlar. Yani hatta şimdi Karabağ Zaferi var ya, eserin son kısmını revize etmişlerdi.
Mekanı cennet olsun. Hı hı.
Karabağ bir gün yeniden bayrağın asılacağıyla alakalı bir versiyon vardı. Azeri'nin hatta çok güzel söylüyor. Yani şimdi yirmi yedi yıl sonra yeniden Karabağ, elhamdülillah, tamamı olmasa da büyük kısmı Azerbaycan topraklarına geri dönmüş oluyor.
Eyvallah. Şimdi aklıma takılan bir şey var. Buraya yazmadık ama Aziziye, Hamidiye, Reşadiye marşlarını söyledik. Peki Osman Gazi, Orhan Gazi döneminden bildiğimiz bir eser var mı? Bilinen bir eser var mı?
Aslında şöyle, Yeniçeri Ocağı kaldırılırken her şeyleri yok edildiği için, ve mezar taşlarına kadar ikinci Mahmut yıktırdığı için, kırdırdığı için onlara dair çok fazla vesika ortada yok. Yani mesela Yeniçeri kıyafetlerinin bile nasıl olduğunu biz minyatürlerden biliyoruz büyük oranda. Yani çünkü ortada kalmış bir kıyafet ve benzeri bir şey yok.
Varsa bile bilmiyoruz yani.
Varsa bile bilmiyoruz ama Mehteran olduğunu biliyoruz. Mesela Mehteran'la alakalı bu paylaşılan, söylenen eserlerin de gerçekten Mehteran'ın tamamen eserleri o dönemde icra edilmiş. Ee,
Mehteran'a gelmeden önce bir şey daha soracağım abi. Şimdi Osman Gazi, Orhan Gazi dedim ya, yine bir soru takıldı kafama.
tamam.
Osman Gazi ve Orhan Gazi'den sonra Han, Sultan diye nitelendiriyoruz padişahları.
Evet.
Ama onlara Gazi diyoruz. Bunun sebebi ne?
Çünkü onlar Gazavetname döneminin adamları.
Ee,
Çünkü şimdi fütüvvet ehli olanlar, erenler var. Bir de gaziler var. Mesela ölürsem şehit, kalırsam gazideki gazi, biz bugün gazi deyince genellikle yani terör saldırısı, vatan savunması sırasında yaralanmış, işte vücudunun bir miktarı veyahut da büyük kısmı zede görmüş, hayati fonksiyonlarını devam ettirmekte biraz zorlanan kişi anlıyoruz. Ama gazilik aslında savaşa katılan kişiye verilen bir ünvan. Ama o dönem kalırsam gazi meselesi önemli bir ayrıntı. Mesela Abdurrahman Gazi diyoruz.
Evet.
Yani Süleyman Paşa da bir gazi. Gazi Süleyman Paşa diye geçiyor. İşte Rumeli fethedilmesiyle alakalı yolu açan adam Orhan Gazi'nin oğlu.
Bizim şimdi Fetih Marşı'na değineceğiz abi. Niye değineceğiz biliyor musun? Ona değinmemiz lazım.
Niye?
Çünkü Fetih Marşı'nın bestekarı Yıldırım Gürses yakın zamanda, yani iki üç hafta oldu.
Yıldırım Gürses.
Vefat yıl dönümüydü. Onu anmadan geçmeyelim.
Eyvallah.
Kesinlikle bunu bunu analım yani.
Tamam. O mehter formuna yakın bir formla yazdı. Yeni bir heyecan kattı.
Allah rahmet eylesin. Fetih Marşı ne güzel eser ya. Değil mi Halis abi?
Elhamdülillah çok güzel.
Tutuyoruz ama çok az kaldı. Bir iki dakika sonra inşallah toparlıyoruz, kayda gireceğiz.
Aynen. Şimdi savaş, Mehter Marşı ve benzeri musiki eserlere veyahut da manzum mensur eserlere beşiklik yapıyor. Hariçten bir de savaşın getirdiği şeyler var. Ee, nasıl diyelim ona? Yenilik istiyor galibiyet. Yani monotonluk istemiyor. Sürekli teknoloji ile beraber yenilik istiyor. Bu biz mesela eski dönemi hep aynı dönemmiş gibi değerlendiriyoruz.
Kesinlikle.
Yeniliğin, teknolojinin bu çağa ait bir şey olduğunu zannediyoruz. Oysa ki mesela birinci Kosova Savaşı'nda, birinci Murat zamanında Osmanlı topu kullandı. Topu kullandığı için savaşın sonucunu etki etti. Veyahut da Timur'la Yıldırım Beyazıt karşılaştığında Timur'un ordusunda filler vardı. Bu filler Osmanlı ordusunun dağıtılmasına sebep oldu.
Mimar Sinan'ın ürettiği bir şey vardı.
Prut Nehri'nden geçilen köprü.
Heh.
Mesela orada yani bataklık oluşmuş, geçemiyorlar. Sel var, taşkın var. Bir şekilde orada bir köprü inşa edilmesi lazım. Mimar Sinan o an mimarbaşı değil. Mimar ocağındaki bir mimar ve orada projeyi o inşa ediyor. Arkasından işte mimar başılığa doğru giden yolun önemli etkenlerinden bir tanesi.
Şimdi
Savaş anında bir gereklilik aslında. Yeniliği icat etmek.
şu anda mesela çok güzel yeni savaş silahlarımız var. Fillerden bahsettim. Filler tank oldu.
Evet.
E, Prut Nehri'nde köprüden bahsettin. Amfibik araçlar var. Ve en önemlisi
Azerbaycan zaferindeki en önemli etkenlerden bir tanesi SİHA.
SİHA'lar var.
Yani bu teknoloji size galibiyeti getirme noktasında önemli bir güç sağlıyor. Elinizi güçlendiriyor.
Evet.
Yani bugün yurt dışındaki basına bak.
Ve bunu biz üretiyoruz abi. Bunu yani
Tabii o çok büyük bir nimet. Yani Allah emek verenlerden razı olsun. Bu aslında sadaka-i cariye bir şey.
kesinlikle abi.
Şimdi bu kadar şeyden bahsettikten sonra bir de değinemediğimiz bir noktası var işin.
Neredeyiz ya?
Büyük oranda toparladık. Şimdi adamlar Vietnam Savaşı'nı sahada kaybettiler. Ama Hollywood'da kazandılar. Şimdi bu kadar zaferin var, bu kadar tarihin var, şanlı bir tarihin var. Ama bunun bugünkü nesil için söyleyelim. Musikiye, edebiyata, sinemaya ne kadar döndüğü veyahut da dönüyorsa bile ne kadar kaliteli döndüğü büyük bir şüphe.
Adam Cenk meydanında zafer yazamıyor ama Hollywood meydanında destan yazıyor yani.
Tabii ki. Tabii ki. Yani Vietnam Savaşı'nı Rambo'larla elli kere kazandı adamlar.
Bu kadar bu coğrafyanın içerisinde bir sürü destandan bahsettik. Bir sürü tarihe tanıklık ettiğimiz meselelerden bahsettik. Ya niye bunları böyle adam gibi gün yüzüne çıkartamıyoruz?
Sayın Cumhurbaşkanı bile dedi ya, yani niye yeni türküler, marşlar yazılmıyor? Gerçi sen geçen sene Barış Pınarı Harekatı sırasında Mehmet'im Gazanız Mübarek olayı yaptın. Sana sadaka-i cariye olarak inşallah kalacak bir şey o.
Evet. Estağfurullah.
Ama e, daha çok eser inşa etmek gerekiyor.
İnşallah sadaka-i cariye olarak kalır. Kesinlikle.
Hem müzik açısından, hem edebiyat açısından, hem sinema açısından.
Eskiyi yad etmek, yeni olanlarla birlikte de yeni şeyler üretebilmek gerekiyor belki.
Şimdi Mevlana bugün hayatta olsaydı muhtemelen sinema filmi çekerdi diyor rahmetli Emin Işık Hoca.
Evet.
Çünkü çağın ihtiyacı.
Dinle değil, izle derdi değil mi?
Heh, Mehmet Akif'in tabirle söyleyecek olursak asrın idrakine İslam'ı söyletmek. Yani o günün enstrümanı, en güçlü enstrümanı neyse, yani Hazreti Musa'nın gönderildiği dönemde sihir vardı. Allah o sihrin karşısına Hazreti Musa'nın asasını gönderdi. Allah Resulü'nün zamanında edebiyattı. Kur'an-ı Kerim erişilemeyecek bir şey. Edebiyat hiçbir zaman yok olmayacak ama edebiyatın altında sadece edebiyat değil, işte musikisi de var, işte sanatı da var, sineması da var. Çünkü bir şey anlatıyorsun. Temel unsuru anlatmak. O zaman sen bu cihazlarla donanarak ona, ona karşılığını yapman gerekiyor. Diyerek toparlarız. Ne zaman başlayalım?
Kaydettik. Kaydettik bile abi hepsini.
Ya.
Kaydınız sırlanmasın. Sabahtan beri kayıttayız.
Hakikaten mi ya?
Hakikaten.
Olmaz abi, bir, bir sürü sıkıntılı şey var yani, toparlayamadık onları biz. Baştan almamız lazım sanki.
Abi kayıt süresi bitti. üç bitti kayıt. üçü bir geçiyor. bir ile üç arası dedik.
Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Nasıl bir şey çıkacak acaba?
Erol Taş kahkahasıyla bitirdi yalnız. <laughs> O zaman biz yedik Allah artırsın, sofrayı kuran kaldırsın.
De de. De. Yine özlü sözle bitir.
Anlaşılır bir şey söyledim ama lütfen.
Tamam abi, bir şey demedim yani. Özlü sözle bitir. Olayımız bu. Özlü sözle bitsin program.
Evet, biz.
Sözünüz sırlanmasın.
<laughs> Bu da sırra taktı zaten. Sırra kadem olacak gidecek. <laughs>